Merhabalar. İsmim Emine Akbulut Otlu, Kocaeli Çayırova Glutensiz Yaşam Derneği Başkanıyım. Türkiye'de ikincisi olan glutensiz yemek yarışmasını Gebze Belediye'mizle ortaklaşa yapıyoruz. Türkiye genelinden 16 il derneğimiz geldi ve 3 gün Kocaeli'de güzel bir şekilde misafir olarak hem Kocaeli'mizin tarihi yerlerini gezdirerek hem de glutensiz gıdalarla ilgili yarışma yapacağız. Yarışmamızın amacı sadece çölyak hastalığının farkındalığını artırmak. Amaç birinci, ikinci ya da ödül değil. Ömür boyu süren ve zorunlu olan glutensiz yaşamın zorluğunu, farkındalığını anlatmak. Kamu ve kuruluşların bu konuda duyarlı olmasını sağlamak. Bu konuda Kocaeli bölgesinde 4 belediye ile çalışmaktayız ve 4 belediyeye de bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Vahdet Yanık. İzmir'den bu etkinliğe katılıyorum. Bu ikinci ulusal glutensiz yemek yarışması olarak yapılıyor İzmit'te, Gebze'de. Bu etkinliğin amacı çölyak hastaları Türkiye'de glutensiz ürün bulamıyorlar. Veya bulup da pahalılıktan dolayı, fiyatından dolayı alamıyorlar. O yüzden biz de dikkat çekmek için glutensiz ürün üretilsin diye açıkçası firmalar üretsin diye dikkat çekmek için bu tür etkinlikler yapıyoruz. Glutensiz ürünler yapıyoruz. Mesela her şehirden katılan arkadaşlarımız var. Herkes glutensiz bir ürün üretiyor ve burada bir yarışma düzenliyoruz.
Merhabalar, burada bizler çölyak hastasıyız ve çölyak hastalarının zorunlu durumlarına dikkat çekmek. Burada Çayırova Çölyaksız Yaşam Derneği ve Gebze Belediyesi olmak üzere her yıl tekrarlanan bu yemek yarışmasına biz de katılımcı olarak Erzurum'dan Erzurum Çölyak Yaşam Derneği olarak katıldık. Amacımız burada farkındalığı artırabilmek. Bu kadar, teşekkür ediyorum.
Kütahya'dan, Çiniler Diyarı'ndan kocaman selam getirdim Gebze'mize, Kocaeli'ne. Bu güzel etkinlik için öncelikle Gebze Belediye'mize ve Çayırova Glutensiz Yaşam Derneği'ne sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu ikincisi, bütün dernek başkanlarımızı, bütün illeri bir araya topladığı için ve bizlerin de yöresel lezzetlerini glutensiz olarak sunma fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Aksaray Çölyak Derneği olarak katılıyoruz. Biz ikinci defa katılıyoruz. Kocaeli Çölyak Derneği, Kocaeli Belediyesi'ne ve Kocaeli Çayırova Yaşamla Çölyak Derneği Başkanımıza bu fırsatı bize tanıdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Bizim buradaki amacımız bir farkındalık oluşturmak. Etkinliğimizin amacı tamamen çölyak hastalarının çok zor olan hayatını kolaylaştırmak amacıyla belediyelerimize, sosyal yaşantıda bulunan, sosyal restoranlarda çalışan insanlarımıza biz de çölyaklığının yaşam şeklinin çok zor olduğunu, bununla ilgili çalışmaların çok önemli olduğunu bildirmek istedik.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, Edirne'den katılıyoruz. Ulusal Glutensiz Yemek Yarışması'na herkes öncelikle hoş geldi. Biz de Edirne'yi temsilen geldik. Bugün de bizim yarışmamızda domates çorbasını sizlere tattıracağız. Bu şekilde çok teşekkürler.
Merhabalar, ben Uşak'tan katılıyorum. İsmim Ömrü Aydın, Uşak Çölyak PK El Ele Derneği Başkanıyım. 9 Mayıs Dünya Çölyaklar Günü. Mayıs ayını biz etkinlikler farkındalık ayı olarak nitelendiriyoruz. O kapsamda da Çayırova Derneğimizin böyle bir etkinliği oldu. Glutensiz yemek yarışması. İkincisini düzenlediler. Biz de diğerine de katılmıştık. İkincisine de farkındalık amaçlı buradayız.
Peki sizce farkındalık artar mı?
Şimdi Türkiye geneli olduğu için burada 16 ilimiz var. Tabii ki farkındalık artar. Biz burada birinci olmak için değil, farkındalığımızı oluşturmak amaçlı buradayız.
Merhabalar, Adıyaman Çölyak Derneği olarak katılıyorum.
Siz de bir kısa bir bilgi verir misiniz etkinlik hakkında?
Tabii ki biz bugün burada çölyak farkındalığını Türk milletine herkese göstermek aslında. Çünkü biz farklı besleniyoruz. Farklı beslendiğimiz için de toplumda da farklı karşılanıyor bu. Bunun önüne geçmek istiyorsan absürt bakışlardan arınmak için.
Biz Hatay'dan katılıyoruz. Özellikle deprem felaketini atlatmış bir halk olarak burada Sayın Seda Özer Hanımefendi ve Saadettin Özer Beyefendi'nin kurmuş olduğu depremden sonra maneviyat ve acıların bir araya gelmiş haliyle kurulmuş yeni bir derneğiz biz. Normal şartlarda glutensiz beslenmenin, çölyak rahatsızlığının zorlukları hepimiz tarafından biliniyor ama bir de deprem bölgesinde olduğunuzu düşünün. Biz bu zorluğu, bu mağduriyeti çok yaşadık. Sağ olsun bütün derneklerden Allah razı olsun. Bu anlamda bizleri yalnız bırakmadılar. Özellikle Aksaray Çölyak Dernek Başkanı Sayın Seda Hanım ve Saadettin Beyler bizleri halkımızı temsil edebilmek adına dernekleşme yoluna götürdüler ve biz 2 senedir katılıyoruz. Özellikle Emine Hanım'a bu güzel etkinlik için kültürel bir etkinlik diyoruz biz buna. Bir de glutensiz bir şekilde en azından yöresel lezzetlerin yapılabileceğini göstermek adına katılıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü olmak hiç önemli değil, yarışmak ve burada bulunmak çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz Kocaeli Çölyak ve Puko Yaşam Derneği'yiz.
14 yıl oldu derneğimizi kuralı. Bu yıl 15. yıla girdik. Ben de 19 yıllık bir çölyak hastasıyım. Yaşam şartlarımız gerçekten çok zor. Sosyal tesislere çok ihtiyacımız var. Sürdürülebilir projelere çok ihtiyacımız var. Bizler Kocaeli olarak gerçekten farklı projelere imza atmaktayız. Özellikle Kocaeli Çölyak ve PUKO, PUKO'nun da açılımı Fenilketörün Yaşam Derneği olarak 5 yıldır Kobidos Kardeş Derneğimiz Kocaeli Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübü Derneği ile birlikte farkındalık turları yapıyoruz. Adı da Glutensiz Yaşam Turu.
Ankara'dan katılıyorum. Zekiye Çomaklı araştırmacı yazar ve Ankara'dan katılıyorum. Erzurum'a ait olan glutensiz bir kahvaltılık olan dut çullamasını yapacağım ve çölyaklılara sunacağım. Çölyak çok dikkat çekilmesi gereken bir hastalıkmış. Bunu öğrenmiştim ama bu kadarını değil. 20'ye yakın, 20'nin üzerinde bir Çölyak Derneği şu anda katılıyor bu etkinliğe ve Kocaeli Belediyesi ile Çayırova Glutensiz Yaşam Derneği'nin birlikte yürüttüğü bir etkinlik. Özellikle belediye başkanımıza ve dernek başkanı Sayın Emine Akbulut hanımefendiye çok teşekkür ediyorum ki bizleri böyle bir etkinliğin içine davet ettiler. Biz bu işin önemini anladık ve diyorum ki çölyaklı olmasanız bile çölyak gönüllüsü olun. Çünkü bu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir rahatsızlık demeyelim de çölyaklılık diyelim.
Çölyak hastalığı ince bağırsağın içerisindeki glutene karşı vermiş olduğu bir hassasiyettir. Glutenli ürünlerimizde tahıl ürünlerdir. Buğday, arpa, yulaf ve çavdar gibi ürünlerde bulunan glutenin ince bağırsağın içerisindeki lezyumlara vermiş olduğu bir hassasiyettir. Bundan dolayı da ülkemizde yaklaşık şu anda 154 bin çölyak hastası vardır. Biz de İstanbul'u temsil eden geldik ve 10.500 kadar çölyak hastası İstanbul'da var.
Merhabalar, nereden katılıyorsunuz?
Diyarbakır'dan katılıyorum. Diyarbakır Çölyak Derneği olarak katılıyorum. Bu ikinci ulusal yemek yarışmasında ikinci yıldır buraya katılıyorum. Diyarbakır'ı temsil olarak katıldım buraya. Gebze Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz bu katkılarından dolayı bize ev sahipliği ettiği için.
Dışta gülen bir yüz, içte sızıyım. Ben o ovaların dertli kızıyım. Dadaşın yanında şans yıldızıyım. Ezelden ebede dadaş kızıyım.
Örülmüş kaderim boncuklu oya, palan döken bekçi geline toya. Ruhumu titretir gördüğüm rüya, ezgimle, barımla dadaş kızıyım. Daplan Ovası'nın şen düzlerinden, bin türkü çağrılır gönül telimden. Kapkara gözlerim bakar derinden, ben Alevisiyle Sünnisiyle, Kürdüyle Türküyle, Lazıyla Çerkeziyle, ay yıldızlı bayrağın altında ben Türk kızıyım.
Üçüncü arasında çok az bir puan farkı var, onu söyleyeyim. Üçüncüden başlayacağız. Yarışmamızın üçüncüsü alkışlarınız eşliğinde Erzurum Çölyak Derneği Atike Buliç. Evet, kendisine ödülünü ve plaketini takdim etmek üzere Sosyal Destek Hizmetleri Müdürümüz Sayın Mecit Keskinoğlu ve yazar Sayın Yudum Kaşıkçı'yı alkışlarınızla davet ediyoruz. Evet, plaketi Sayın Yudum Kaşıkçı, ödülünü de yarışmada ikinci olan Hatay Çölyak Derneği Hüda Tarsuslu Yolcu'yu davet ediyoruz. Evet, kendilerine ödülünü ve plaketini takdim etmek üzere Gebze İlçe Sağlık Müdürümüz Doktor İlhan Kadıoğlu, Darıca İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Ulaş Doğan'ı. Peki, İlhan Bey'i davet etmiş olalım. İlhan Bey kendilerine takdim etmiş olsun. Ulusal Glutensiz Yemek Yarışması'nda yarışmamızın birincisi Kütahya Çölyak Derneği Nuray Komutu Sayın. Evet. Kendisine plaketini ve ödülünü takdim etmek üzere Kocaeli Üniversitesi Gastronomi Bölümü Araştırma Görevlisi Sayın Emin İpek Ekinci'yi davet ediyoruz. Alkışlarınız eşliğinde.